Şimdi arkadaşlar ben eğitim sistemini çökertmek istiyorum. Mevcut eğitim sistemini çökertmek istiyorum ben. Hayır, yani bir işe yaramadığını herkesin bizatihi kendi hayatından görmesini istiyorum ben. Bunu, bunu yapacağım ben. Yani bunun ipuçlarını almaya başladım, sonuçlarını almaya başladım. O yüzden biraz rahat konuşuyorum, onu da söyleyeyim. Yani iki senede üniversitede çok iyi yetişmiş bir profesör, çok iyi yetişmiş, her şeyi kavramış bir profesörden çok iddialı gelecek bu size. Ama bunu ispatlayacağım ben. Ee, daha iyi yetişmiş insanları yetiştireceğim ben. Tek şartım var, e, programa insanların uyması. Programa uyması. Programa uyulduğu zaman o zaman e, çok ciddi bir şekilde mesafe aldığınızı göreceksiniz. E, programdan e, kastettiğim şey, e, öncelikli olarak yüz kitap var. yüz tane kitap var. Bu yüz kitabın ilk yirmisini yayınladım. Yani işte sosyal medyada yayınladım. Dolayısıyla gazetede e, nasıl okunacağına ilişkin metodolojiyi de verdim. E, dolayısıyla yani ikinci, ikinci aşamayı insanlar sıkıştırıyor habire. İşte özellikle Twitter'dan falan sıkıştırıyor. Aman hocam ikinci aşamayı da verin, bilmem hepsini verin. Hayır. Ben bu işin sulandırılmasını ve bulandırılmasını istemiyorum. Tamam mı? Yani insanlar ilk aşama üç aylık bir süresi var. Verdiğim e, yani size de e, dolayısıyla e, sıfır diye düşünün bugünden itibaren. üç aylık sürede yirmi kitap var. Bu yirmi kitabın okunması lazım. Bitmesi lazım. E, ve kitaplar çok ağır kitaplar değil. Hacimli kitaplar değil. Ama birinci sınıf kitaplar. Yani ilk aşama okuma listesinde, yani özellikle bilmeyen arkadaşlara bunu mutlaka hatırlatmam lazım. İlk aşama okuma listesi dert sahibi yapacak kitaplar. Dert olmadan ders olmaz. Dert sahibi olmadan, mesele sahibi olmadan insanlar mesuliyetlerini yerine getirmezler, getiremezler. Bu mümkün değil. Sallar gider. Tamam mı? Yani birinci sınıf yazarların kitapları, ilk yirmi aşamadaki kitaplar birinci sınıf. Ve dolayısıyla üç tane bu programda da duyuruldu. Ee, üç tane hedefimiz var. Birincisi dil zevki kazandıracak. Dil. Yani biz mesela yabancı dili öğrenemiyoruz. Yani üniversiteyi bitiriyor adam, hala yabancı dili, dili öğrenemiyor. Neden? Türkçeyi bilmiyoruz. Türkçeyi bilmiyoruz. Kesinlikle. Yani bunun en önemli nedenlerinden birisi bu. En önemli neden. Sadece oraya kilitlemek istemiyorum ama en önemli neden bu. E, ikincisi, Türkçe öğretemeyen birisi, kendi dilini öğretemeyen birisi yabancı dili nasıl öğretecek? Böyle bir eğitim sistemi nasıl olacak? Yani böyle bir şey yok. Dolayısıyla Bir, dil zevki kazandırmak. İkincisi, medeniyet perspektifi kazandırmak. Bütüncül bakışı kazandırmak. Dolayısıyla medeniyet perspektifi kabaca bütüncül bakış. Üçüncüsü de Müslümanca düşünme melekeleri kazandırmak. Müslümanca düşünme melekelerini dolayısıyla keşfettirmek ve bunu çoğaltmak. Aslında e, size şunu söyleyeyim. Benim bütün yazdığım yazılarda, bütün yaptığım konuşmalarda, derslerde benim yaptığım şey e, sadece Müslümanca düşünmenin ne olduğunu anlatmak değil. Müslümanca düşünmenin, işte dil zevkinin, medeniyet perspektifinin ve Müslümanca düşünmenin nasıl aynı zamanda işlediğini göstermek. Yani bütün yaptığım her e, konuşma, ders, program, televizyon programı falan. O yüzden e, şuna dikkat ediyorum. Mesela televizyonlarda tek kişilik şey olursa çıkarsanız gelirim diyorum. Tek kişilik. Çünkü üç dört kişi oluyor. Adamın hakkını yiyorsun. Çok konuşuyorum çünkü. Çene düşük. Söyleyeceğim bir sürü şey var. Tamam mı? Dolayısıyla insanın hakkına tecavüz etmemek lazım. Falan. O yüzden tek kişilik olursa adam gibi konuşacaksak gelirim diyorum. Ee, dolayısıyla bütün bunu, bunu göreceksiniz ama yani özellikle ikinci, üçüncü haftalardan itibaren yavaş yavaş hissetmeye başlayacaksınız. Yani Müslümanca duyma, algılama, zevk, beğeni, düşünme ve yaşama biçimleri. Bizim bizim yaşadığımız e, iki büyük medeniyet krizi var. Tamam mı? İslam tarihi boyunca yaşadığımız iki büyük medeniyet krizi var. Birinci medeniyet krizi on ikinci on üçüncü yüzyılda zirve noktasına ulaştı. dokuzuncu onuncu yüzyılda e, çok belirgin bir şekilde başladı ve dolayısıyla on ikinci on üçüncü yüzyılda bin iki yüz elli sekizde Bağdat'ın çöküşü, bin üç yüz yirmi altıda Kurtuba'nın düşüşü, bin üç yüz elli sekizde Bağdat'ın yerle bir edilmesi. Halep'i hatırlayın. Tamam mı? Burada gözünüzün önüne gelsin. Bağdat gene yerle bir edildi aslında. Ee, bin üç yüz yirmi altıda Kurtuba'nın, İspan-, Endülüs'ün başkenti Kurtuba'nın düşmesi ile İslam tarihinin en büyük krizini yaşadı. Ve tarihçiler bize ne, ne, nasıl anlatır biliyor musunuz bu yaşadığım? Haçlı ve Moğol saldırıları bu. Birinci medeniyet krizi e, Haçlı ve Moğol saldırılarının üzerimize üzerimize gelmesiyle birlikte bizim bir şeyimiz hariç her şeyimizi yitirmekle sonuçlandı.
Bir şeyimiz hariç her şeyimizi yitirmemizle sonuçlandı. O bir şey ne? O çok önemli bir şey. Şimdi oraya geleceğim. İkinci medeniyet krizi, şu an yaşadığımız, iki yüz yıldır yaşadığımız ikinci büyük medeniyet krizi. Batılıların modernlik üzerinden geliştirdikleri meydan okuma. Yani sonucu Osmanlı'nın tarihten çekilmesi oldu. Osmanlı'nın durdurulması. Bunu, bunu unutmayacaksınız. Bakın Osmanlı çökmemiştir. Osmanlı durdurulmuştur. Toynbee çağımızın en büyük tarih felsefeci. Biraz önce zikrettim. Toynbee Osmanlı'yı çö- çöken, kendiliğinden çöken bir medeniyet diye tarif etmez. Durdurulmuş bir medeniyet diye tarif eder. Tamam mı? Bu önemli bir şey. İki, mesela ben bunu bütün işte her yerde, gittiğim yerlerde yeri geldikçe söylüyorum. Yeri geldikçe söylüyorum. Diyorum ki şöyle cümle kuruyorum. Şöyle bir cümle kuruyorum. Osmanlı insanlığın geleceğidir diyorum. İnsanlar bön bön bakıyor. Nasıl yani diye. İnsanlar bakıyor. Nasıl yani? Osmanlı insanlığın geleceğidir. Diyorum ki bu cümle bana ait değil diyorum. Bu cümle bana ait değil. Bu cümle çağımızın en büyük tarih felsefecisi Toynbee'ye ait diyorum. Ondan sonra millet, millet diyor ki hmm, falan diyor. Yani acayip bir şekilde vay be falan oluyor. Şimdi bu aşağılık kompleksi işte. Bu aşağılık kompleksi. Ve size bir şey söyleyeceğim. Bu iki yüz yıldır yaşadığımız ikinci büyük medeniyet krizi e, aşağılık kompleksi biçiminde yansıyor. Ve ve e, bu aşağılık kompleksinin yaşanmasına yol açan şey nedir biliyor musunuz? Bizim İslam'dan şüphe etmemizdir. Biz ister kabul edelim, ister etmeyelim. Şimdi somut örneklerle bunu göstereceğim ben size. Biz İslam'dan şüphe ediyoruz. Birinci medeniyet krizinde Müslümanlar her şeylerini kaybettiler ama bir şeylerini kaybetmediler. İslam'dan asla şüphe etmediler. İslam'dan asla şüphe etmediler ve toparlandılar. Ve bunun için yani on ikinci on üçüncü on üçüncü yüzyılda yaşadığımız bu krizi gördü Müslümanlar. onuncu yüzyıldan itibaren, dokuzuncu onuncu yüzyıldan itibaren, on birinci yüzyıldan itibaren iyice zirveye çıktı bu. Tarihe üç tane adam çıktı. Üç tane adam çıktı. Melikşah, Nizamülmülk ve Gazali. Melikşah Nizamülmülk'ünü buldu. Nizamülmülk Gazali'sini buldu. Ve Gazali'nin öncülüğünde çeyrek asırda bin yılın tohumları ekildi.
Tamam mı? Bu çok önemli bir şey. Dolayısıyla Müslümanlar her şeylerini yitirmelerine rağmen asla imanlarını yitirmediler. İslam'dan asla şüphe etmediler. O yüzden Kristof Kolomb yanında, bakın Kristof Kolomb bin dört yüz doksan iki ne? bin dört yüz doksan iki ne? Abi yapmayın ya. Amerika keşfedilmedi, böyle bir şey yok. Amerika işgal edildi. Yani Amerika'da ondan önce bir sürü medeniyetler var. Yani nasıl Amerika keşfedildi? Böyle bir şey yok. Hayır, sadece Mayalar, Ankalar, İnkalar, Aztekler değil. Birinci, bunlar ikinci dalga medeniyetleri. Bir de birinci dalga medeniyetler var. Olmekler, Şavanler diye. Çok önemli aslında Olmekler, Şavanler. Bunlara daha sonra geleceğim. Önemli şeyler var orada. Amerika bin dört yüz doksan ikide Gırnata'nın, şu, şu an Granada diyorlar ya, Gırnata'nın düşüşüyle birlikte Endülüs tarih sahnesinden çekildi. Endülüs'ün fiilen tarih sahnesinden çekildiği bir zaman dilimi. Buna rağmen bakın Kristof Kolomb'un yanında, yanında taşıdığı Kristof Kolomb'a rehberlik eden adam, öncülük eden adam, deniz alimi, denizcilik alimi Müslüman. Vasco da Gama'nın yanında taşıdığı adam Müslüman. Müslümanlar şöyle bir psikolojiye girmiyorlar. Burası çok önemli. Yani biz Batılılara hizmet ediyoruz. Dolayısıyla bunlar İslam dünyasını tarumar ettiler. Yani dolayısıyla ben nasıl bu Batılıların yanında işte ne bileyim dolaşırım, bunlara hizmet ederim falan diye bir psikolojiye girmiyorlar. Çünkü bir aşağılık, aşağılık kompleksi yaşamıyorlar. Her şeylerini yitirmelerine rağmen teslim oldukları için, İslam'a teslim oldukları için Batılıların bir şekilde Müslümanları teslim almaları söz konusu ama bu işin geçici olduğunu biliyorlar. Bir aşağılık kompleksi yaşamıyorlar. Tamam mı? Biz iki yüz yıldır bir aşağılık kompleksi yaşıyoruz. Ama bir şey söyleyeceğim bakın. Bunu işte bilmiyoruz. Bunu bilmiyoruz arkadaşlar. Çok önemli bir şey söyleyeceğim bakın. Bizim iki yüz yıldır yaşadığımız bu aşağılık kompleksini Batılılar tam bin yıl yaşadılar. Bin yıl. Bin yıl. Biraz önce ipuçlarını verdim. Bu Rönesansları anlatırken ipuçlarını verdim değil mi? Nasıl bir şey bu biliyor musunuz? Şöyle bir şey. Grek düşüncesine, Grek Yunan düşüncesine ait bir kitabı eğer Arapça değilse okumadılar, itibar etmediler. Dil Arapça. Medeniyetin dili Arapça. Bin yıl. on yedinci yüzyıla kadar, on sekizinci yüzyılın başlarına kadar itibar etmediler. Bu inanılmaz bir şey bu. Biz iki yüz yıldır yaşıyoruz. Ve size bir şey söyleyeyim. Ee, İslam dünyası tarihinin en zorlu dönemini yaşıyor. Yani kan, gözyaşı aldı başını gidiyor.
Gene görmediğimiz, göremediğimiz bir şey var. Amerikalıların yayınladıkları bütün raporlarda Çin önümüzdeki yirmi beş ila otuz yıl içinde Amerika'yı sollayacak. Dünyanın en büyük gücü olacak. Soru şu, sormadığımız soru şu. Yahu madem İslam dünyası bu kadar perişan durumda, neden İslamofobi diye bir şey var da, İslam fobisi, İslam korkusu diye bir şey var da, neden Sinofobi diye bir şey yok? Neden? Madem Çin geliyor, Amerika'yı sollayacak. Neden Sinofobi, Çin fobisi diye bir şey yok? Neden? Nedeni şu. Çin geliyor ama yok olmaya geliyor. Çin insanlığa yeni bir medeniyet fikriyle gelmiyor. Yeni bir medeniyet fikri sunmuyor. Tamam mı? Çin kapitalistleşiyor, uyutuluyor ve yutulacak. Kapitalistleşiyor. Kapitalizmin en berbat kölesi Çin. Yani yeni bir medeniyet fikri sunmuyor Çin. Geliyor, güçlenecek, kapitalizm üzerinden güçlenecek, kaba güce sahip olacak, bilmem ne falan filan. Dolayısıyla Batı uygarlığının içinde yutulmuş olacak. Bakın, Amerika, bak önemli bir şey, örnek veriyorum. Bunun somut bir örneğini veriyorum. Şimdi Batı'da yayınlanan son yirmi yıldır, yirmi beş yıldır Batı'da yayınlanan, bizzat Batılılar tarihinden yazılan, Batı uygarlığı tarihine, tarihine ilişkin kitaplarda Japonya Batı uygarlığının bir parçası olarak anlatılır. Japonya bitmiştir. Tamam mı? Bu çok önemli bir şey. Yani Japonlar bir ekonomik mucize gerçekleştirmediler mi? Evet, gerçekleştirdiler. İyi de ne oldu? Bu nedir? Bu nasıl bir şeydir? Bu kapitalizm tarafından Japonya'nın bitirilmesidir. Japon ruhunun bitirilmesidir. Buharlaşmasıdır. Tamam mı? Japonya bitti. Japonlar medeniyetler tarihinde ikincil medeniyetler olarak görülür. İkincil medeniyet türemiş. Yani dolayısıyla orijinal birincil medeniyetler arasında değildir. Çin medeniyeti çok nefis bir medeniyettir. Tamam mı? Çok nefis ve nezih bir medeniyettir. Bunu unutmayalım. Derinlikli bir medeniyettir. Hazreti Peygamber aleyhisselatü vesselam boşuna ilim Çin'de olsa bile gidiniz alınız demiyor. Çin diyor. Tamam mı? Bunu unutmayın. Çin. Yani özellikle e, Yemen'de, Bahreyn'de e, işte ticaret kervanlarıyla e, dolayısıyla yolculuk yapmasını kazandırdığı şeylerden birisi o. Yemen'de, Bahreyn'de Hintli, Çinli tüccarlarla tanışıyor. Ve dolayısıyla Çin'de, tabii bu, bunun bizatihi, Hazreti Peygamber'in bizatihi görmüş olması başka bir olay. Bunu ayrıca konuşacağız. Bunun ayrıca felsefi boyutları var. Ama Görmesine gerek yok. Allah-u Teala zaten bildirir. Kur'an-ı Kerim'e mucize olarak göndermiş değil mi? Böyle bir şey var. Hazreti Peygamber'e bu durumu bildirebilir. Ama bu işin bu tarafı önemli. Bunu hatırlatmış olayım. Yani Çin orijinal bir medeniyet, e, birincil bir medeniyet, e, Japon medeniyet tecrübesi ikincil türemiş bir medeniyet. Dolayısıyla Japonlar bu kalemundur. Bu kalemundur. Yenildikleri medeniyetlerin, kültürlerin hemen rengine bürünürler. Böyle bir özellikleri var. Japonların böyle hızlı bir e, kapitalistleşme, dolayısıyla modernleşme projesi gerçekleştirmiş olmaları o açıdan ilginçtir. Yani mesela bin altı yüz, bin sekiz yüz altmış sekiz, bin sekiz yüz altmış sekiz Meiji Restorasyonu, Meiji, M I J, M I M E I J restorasyonu deniyor, tamam mı? Japon tanzimatı bu, tamam mı? Japon modern, yani bizden yarım asır sonra başladı bu adamlar. Ama bizden daha hızlı gittiler acayip bir şekilde. Çünkü biz türemiş bir e, medeniyet değiliz, tamam mı? Orijinal bir medeniyet çocuklarıyız. Dolayısıyla biraz daha dikkatli, biraz daha bilmem ne gittik falan filan ama bize çok büyük darbe vurdular. Bize çok büyük bir darbe vurdular ama yok edemediler. Yani yüz yıl içinde, bunu söyleyeyim, yüz yıl önce her şeyini yitirmiş tek toplum biziz. Her şeyini, Araplar her şeylerini yitirmediler. Paramparça oldular. Biz her şeyimizi yitirdik ama bu toprak parçasını çiğnetmedik. yüz yıl önce her şeyini yitiren bu toplum yüz yıl sonra ne oldu? Mazlum halkların umudu haline geldi. Bu nedir? Bu çok önemli bir şey var burada. Burada çok önemli bir şey var. Nedir bu? Bin yıldır tarihi biz yapıyoruz. Bin yıldır, e, biraz daha perspektifi genişletelim. E, bin yıldır tarihi iki aktör yapıyor. Bir Müslümanlar, iki Avrupalılar. Tamam mı? Dünya tarihini. Dolayısıyla bu bin yılın yedi yüz yılında, sekiz yüz yılında biz varız. Son iki yüz yılında, üç yüz yılında Avrupalılar e, ve dolayısıyla Amerikalılar var. Bu çok önemli bir şey. Yani bin yıldır mesela Arap dünyası, Arap dünyası kendisini yönetemiyor. Böyle bir şey var. Böyle bir yönetim tecrübesi yok. Biz varız zaten. Arap dünyasında da biz varız. Yani Selçuklu Osmanlı tecrübesi çok önemli bir tecrübe.